Y C D Yapı'nın katkılarıyla hazırlanan Hayati Beyitler başlıyor.
Merhaba sevgili dostlar. Allah iyilikler versin. Ustalarımızdan, söz ülkesinin sultanı mevkiinde olan büyüklerimizden örneklerle karşınızdayız. Bu defa Şeyh Galip'ten söz edeceğim. Şeyh Galip, yani en büyüklerdendir. Hatta bazı edebiyat tahlilcileri ona son büyük, son zirve derler. bin yedi yüz doksan dokuz vefatı. kırk iki yaşında öldü. Yani bir durup düşünsek belki iyi olur. kırk iki yaş bugün, hadi çocuk demeyeyim ama genç kabul edilen bir yaş. Onun ise hayatını tamamladığı, her şeyini bitirdiği, bütün eserlerini verdiği ve Osmanlı semasında benzersiz bir yankı bırakan, sayısız takipçileri olan, günümüzdeki anlamıyla değil, onun gibi yazan, onu izleyen, o üslupta kalem oynatan kişi bulunan bir zat-ı şerif. Sultan üçüncü Selim dönemindeydi ve üçüncü Selim merhumun yakın dostu, şeyhiydi, hatta üstadıydı. Aralarındaki ilişki de çok enteresandır. Yaşları yakın, yani yirmi yaşın altındayken ikisi de, biri şeyh, biri sultan. Biri ülkelerin sultanı, biri de onun sultanı. <laughs> Yani durum bu. Bir defasında üçüncü Selim merhum, şeyhim dünya işleri bizi iyice bunalttı. Pirinizden, yani Hazreti Mevlana'yı kastediyor, pirinizden bir keramet nakletseniz de ferahlasak der. Çok yerinde bir taleptir bu. Yeri gelmişken söyleyeyim. Çok yerinde bir taleptir. Eski bir kelam, inde zikri salihin tenzilür rahme. Ne demek? Güzeller anılırsa oraya rahmet iner. Güzel isimler, güzel insanlar anılırsa oraya rahmet iner. Nazil olur yağmur gibi, nisan yağmuru gibi. O yüzden güzelleri anmak önemlidir, çok değerlidir. O yüzden istiyor. Hani bahsetseniz de onun bir kerametini anlatsanız bir ferahlasak der. Diyen kim? Üç kıtada hükmü yürüyen bir adam. Sultan üçüncü Selim. Ayrıca çok donanımlı biridir yani. Şairdir, İlhami mahlasıyla yazdığı divan öyle kolay taşıyamazsın. Adamı yorar yani. Çok başarılı bir şairdir.
Neyse. Cevaba bakar mısınız? Sultanım, zatı devletlerinin bizden ferahlık beklemesi pirimin kerametidir. <laughs> Sadece yani ona mensup olduğum için huzurunuzda değer buluyorum. Efendimsin cihanda itibarım varsa sendendir. Miyanı aşıkanda iştiharım varsa sendendir. Sanadır ilticası galibin ya Hazreti Molla, başımda bir külahı iftiharım varsa sendendir. Falan diyor, anlaşılmıştır herhalde. Yani adam yerine kondumsa sendendir diyor Hazreti Mevlana'ya. Beni biri sevdi saydıysa sendendir diyor. Yoksa ben kimim ki diyor ya hani işte. Böyle bir ilişki. Galip merhumun adı Mehmet'tir. Şeyh Galip, şair Şeyh Galip üstadımızın iki dostu vardı. Biri anlattık üçüncü Selim. Biri de Tekkede Esrar Dede. O da yani üçü akran aslında yani. on yedi on sekiz yaşlarındayken padişah ve aşağı yukarı aynı yaştayken geçiyor aralarındaki konuşma. Şeyh Galip aşağı yukarı aynı yaşlarda, yirmi yaşın altındalar. Ve konuşmadaki zenginliğe, derinliğe dikkat ettiniz değil mi? Şimdi bu ustadan bir örnek vereceğim size. Tam böyle kulağınıza layık, ağzınıza layık. Bir şaheseri vardır. Yüzlerce gazel bulunan divanında ki o divanını yirmi dört yaşında tamamladı. Buna da dikkat çekmemi ister misiniz? Şah eserini veriyor, yaş yirmi dört. Lütfen dikkat. Geç mi olgunlaşıyoruz? Yani olgunlaşmıyor muyuz? Ne değişti? Gidince soracağım ya. Hakikaten samimi söylüyorum yani. Allah bana o fırsatı verir ümit ediyorum. Galip ustaya diyeceğim. Ya usta bu ne iş Allah aşkına ya. Aramızda iki asır var, çok da değil ya. bin yedi yüz doksan dokuz vefatı. yirmi dört yaşında öyle bir eser ortaya koymuş. Benzersizdir gerçekten yani. Kimseyi taklit ettiğini iddia etmediler onun, biliyor musunuz? Yani nevi şahsına münhasır. Yeni deyişle ne diyorsun? Özgün özgün. Nevi şahsına münhasır, spesifik bir eserdir. Biraz kızdırmışlar onu da, Nabi'nin işte hayriyesi şu kadar üstün, ben böyle kim bir daha yazabilir falan derken divandan sonra öfkelenmiş herhalde şairimiz. Nabi'nin hayriyesine bir nazire yazıyor, bitiriyor, yaş yirmi altı. Yalnız bu nazire nasıl bir şey söyleyeyim. bin iki yüz bir beyitliydi Nabi'nin eseri. Ona yazdığı nazire iki bin yüz bir beyit. Neredeyse iki katı. Yani nasıl yazılamazmış dedi yani. Sanki şeyhliği değil de şairliği öne geçti o noktada. Velhasıl ondan okuyacağım, örnek vereceğim, ezberlense çok yakışıklı olur diyeceğim meşhur, çok çok meşhur beyti şu. Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen. Merdumi dide-i ekvan olan Adem'sin sen.
Bir insan başka bir şey söylemese adama yeter. Özeti ne? Değerini bil, sevildiğini bil. Yanlış yapma. Allah seni kıymetli yarattı, bu değeri bil. Kendine hıyanet etme. Neyzen Tevfik bir şiirinde öyle söyler. Yeter ki sen kendi kendine hıyanet etme diyor ya bir şiirinde. Anladın mı diye bir şiiri vardır. Yeter ki kimsenin sana hıyanet edeceği yok diyor. Sen kendi kendine hıyanet etme diyor ya. İşte onu söylüyor aşağı yukarı. Değerini bil, sevildiğini bil. Kainatın özetisin, çekirdeğisin, en kıymetlisisin. Allah seni böyle yarattı. İşte o değere uygun davran. Orkideye katran damlatma. Eydil eydil neye bu rütbede pürgamsın sen? Gerçi viraneysen gence mutalsamsın sen. Başka hiçbir eseri olmasa tek bir mısra ile her şeyi özetleyebilen bir üstattan söz ediyorum. Yani kalemi müdhiş. kırk sekiz mısradır bu eserin tamamı falan ama geçelim hepsini ikinci mısra. Gerçi viraneysen gence mutalsamsın sen. Çok mu önemli? Evet efendim, çok önemli. İnsanı öyle bir tarif ediyor ki sonu izmle biten her şeyi fersude bırakıyor. Hepsi arkadan seyredip kalırlar yani. Manasız, içi boş kalır. Sen diyor dışın itibariyle yok olmaya mahkum çürüyen bir madde topraksın neticede ve ona bakarak demoralize oluyorsun. Halbuki unuttuğun şey şu, özün itibariyle de sana paha biçilemez. Yani senin hardware'in yıkıntılık ama software'inin kıymeti kıyas kabul etmez. Beden ve ruh, hardware, software, dış iç, zahir batın. Bir mısrada bunu ifadeye koyan bir ustadan bahsediyorum. Hani şu beyti ezberleyeceksiniz ya, öyle dedik ya. Şu beyti, hangi beyti? Hoşça bak, zatın hakim zübde-i alemsin sen. Merdüm-i dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Hadi hatır için şu mısrayı da ezberleyin. Divanın en sonunda yer alır tek mısra. Geçti gün ferdayı kosa, at bu saat dem bu dem. Alın size atasözü üstü bir kelam. Bizde normlar hiyerarşisi diye bir şeyden söz etmek isterim size. Hukukçu olarak, yani hukukçu kimliğim şimdi biraz kabardı. Anayasa, altında kanunlar, altında tüzükler, yönetmelikler, genelgeler, tamir filan falan geçer. Muktezalar sırayla. Alttaki üsttekine uygun olmak zorunda. Bizde de normlar hiyerarşisi, metinler hiyerarşisi şöyle sıralanabilir. Ayetler, hadisler, kelam-ı kibar, şairlerin sözleri. Yani öyle sözler söylerler ki yani eskiler şöyle der. Bazı şairler var ki işte Nabi onlardandır, Şeyh Galip onlardandır. Sözleri onların kerametleridir adeta. İşte bu öyle bir söz. Geçti gün ferdayı ko saat bu saat dem bu dem. Dün geçti bir daha gelmez. Yarın ya gelir ya gelmez. Sadece şu an var elinde, kıymetini bil. Dem bu dem. Saat bu saat, dem bu dem. Hani dedik ya Galip merhum divanını da bitirdikten sonra yaşı yirmi dördü geçtikten sonra hani D V D hokkaya koydu iş bitti ya.
Nabi merhumun hayriyesi içe şöyle böyle onu insan bir daha yazamaz ve o benzeri. elli yıl kadar önce vefat etmiştir Galip'ten. Herhalde ağırına gitti, zoruna gitti. Nasıl yazılmazmış demeye getirdi. Diveti tekrar eline aldı ve kısa bir sürede bin iki yüz bir beyte mukabil iki bin yüz bir beyitle nazire yazdı. Hüsnü Aşk'tır adı. Onun sonlarına doğru bakın ne söylüyor. Zannetme ki şöyle böyle bir söz. Gelsen dahi söyle böyle bir söz. Bunları diyor öyle sıradan söz zannetme, sen de gel söyle. Bazıları bunu söyleyebiliyorsan söyle manasında tefsir ederler ama o kanaatte değilim ben. Söylersin ama girdiğim sürece girmen lazım. Geçtiğim yerden geçmen lazım. Yani boş sözler değil bunlar. Nitekim tenkit edildi. Mesnevi'den alıp yazıyorsun, oradan esinleniyorsun dediler. Esrarını Mesnevi'den aldım. Çaldım beli, miri malı çaldım dedi. Evet dedi, Mesnevi'den esinlenerek yazıyorum ama bunun neresi kabahat? Engoşti hata uzatma öyle. Beş beytine bir nazire söyle. Yani hata parmağı uzatıp da tenkit etme, kusur arama. Sen de söyle, söylersin. Dolarsan söylersin. Nasıl etkili konuşuyorsun hocam demişti bana bir spiker arkadaş. İçinden geldiği gibi konuş dedim. Öyle yapıyorum dedi ama içini doldur dedim bir zahmet. <laughs> İçini doldurduktan sonra içinden geldiği gibi konuş. İşte Hüsnü Aşk'ın orasında kendisine yönelen tenkitlere de böyle cevap verdikten sonra İndem ki zi şairi eser nist, sultanı suhan menem diğer nist demiştir Farsça. Öyle bir zamanda yaşıyoruz ki hikmet söyleyen şair kalmadı, söz ülkesinin sultanı benim, bir yanlışlık olmasın diye. Yani ustamız bazen şeyh gibi davranırsa da bazen de şair gibi davranıyor. E doğrusu yakışıyor da. Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen. Merdumi dide-i ekvan olan Adem'sin sen.
Y C D Yapı'nın katkılarıyla hazırlanan Hayati Beyitler sona erdi.